Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu dersimizde Global Mapper e, programını kullanarak D E M verisi nasıl elde ederiz, nasıl indiririz onu öğreneceğiz. Alanımıza göre bir D E M verisi indireceğiz. Elimde Burdur'un il sınırı var. Poligon veri olarak, vektör veri olarak. Global Mapper programımı açıyorum. Buradan Open Data File diyorum. Burdur verimin kayıtlı olduğu klasörü açtım. Buradan Burdur on beş verimi seçiyorum. D B F uzantılı verimi aç dedim. Programa geldi benim şu an alanım. Şuradan Connect to Online Data'ya tıklıyorum. Şöyle göstereyim. Terrain Data'ya geliyorum. Buradan iki tür veri indirebiliriz. Bir S R T M indirebiliriz. Bir de Aster G D M indirebiliriz. Ben genelde Aster G D M kullanıyorum. Tıkladım. Seçili hale getirdim. Connect dedim. Bu arada Bursa'yı seçmişiz yanlışlıkla. Bursa yerine Burdur'u seçecektik ama olsun. Bursa'da gösterelim. Şöyle ok dedim. Info tool'una tıkladım. Alanımı seçtim. Kapattım bu pencereyi. File'a geliyorum. Buradan Export. Export'tan ise şöyle şuradan Export Elevation Grid Format'a tıklıyorum. Buradan formatları seçebiliyoruz. GeoTIFF olarak seçiyorum ben. OK dedim. Tekrar OK dedim. Export penceresine geliyorum. Şuradan Crop'a tıklıyorum. OK dedim. Buradan da kaydedeceğim yeri seçiyorum. seçiyorum. Yine aynı klasörü ben seçtim. Buraya da Bursa D E M on altı diye yazdım. Kaydet dedim. Şu an verimi kaydediyor. Buradan da bunu kaldırdım. Bursa il sınırımı açacağım. Ekrana getirdim. Şu an verim dışa aktarılıyor. Yani eğer elinizde D E M verisi yoksa ve indirmek için de, e, ulaşabileceğiniz başka bir kaynak yoksa, elinizde Global Mapper programı varsa bu şekilde de, e, D E M verisi indirebilirsiniz arkadaşlar. Çalışmalarınızda kullanabilirsiniz.
İşlemim devam ediyor hala. Bu işlem internet hızınıza bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Hızlanabilir veya yavaşlayabilir de. İşlemim bitti. Benim artık Global Mapper'da işim bitti. ArcMap'i açıyorum. Add Data'ya tıklıyorum. Bursa Dem on altı diye kaydetmiştik. Verim gelmiş klasörüme. Seçili hale getirdim. Add dedim. Close dedim. Şöyle buradan No Color yapıyorum. Dem verime sağ tıklıyorum. Properties dedim. Display'e geldim. Çözünürlüğünü ayarladım. Uygula dedim. otuz beş, otuz dört metre yüksekliğinde bir verim var. Yükseklik modelim var. otuz, toplamda da otuz megabaytlık bir verim var. Bunları kendi çalışmalarımda artık kullanabilirim. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.